Merhabalar. Evlerin sonuncusu olan on ikinci ev ve evin sahibi Balık burcu. Bilinçaltı ve psikoloji evidir. İnsanın en karanlık, netleşmeyen, gizli kalan özellikleri, bağımlılıklar, dağılmalar, endişeler, hayal kırıklıkları, rüyalar, uyku düzenimiz, geçmişten gelen karmamız, psişik güçler ve bilinçaltı bu evle ilişkilendirilir. Hapishane, hastane ve ihanetler de bu evin konusudur. Gizemlerle dolu, ruhsal dünya ile maddi dünya arasında ikilem yaşatan bir evdir. Bize dış dünyadan ne sakladığımızı gösterir. Başkalarının sizin hakkınızda bilmesini istemediğiniz şeyleri de. Son derece manevi açılımları olan on ikinci ev hayallerin de evidir. Buradaki gezegenleri yaratıcı enerjilerimize ışık tutar. Elementi su, niteliği değişken, yönetici gezegeni klasik astrolojide Jüpiter, modern astrolojide Neptün, dişil karakterdir. Vücutta ayaklar ve talamusu gösterir. Hedefi farkındalıktır, kendini aşmadır. Özellikleri duygusal, şefkatli, merhametli, empatik, egosuz ve esnektir. Ne demiştik? Son çeyrekte bulunan üç evi kendini aşma olarak nitelendirilmekteydi. Son çeyrekteki sonuncu ev ile birlikte evler konusunu bitirmiş bulunuyoruz. Şimdiye kadar öğrendiğimiz tüm burç ve gezegen sembollerini öğrendiğinize inanıyorum. Sonraki dersimiz yükselen burçlar. Görüşmek üzere.